Merhaba sevgili arkadaşlar, 10. sınıf ders kanalımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Bu videoda sizlere anonim halk şiirinden bahsedeceğim ve anonim halk şiiri ile ilgili bilmeniz gereken her şeyi bu videoda sizlere anlatacağım. Derse başlamadan önce sizlerden ufak bir ricam var. Eğer kanala abone ol tuşuna basarsanız ve düşüncelerinizi paylaşırsanız bizlerle bundan büyük bir memnuniyet duyarım. Öyleyse hemen anonim halk şiirinden başlayalım arkadaşlar. Halkın yaşamını bizlere yansıtan anonim halk şiiri sözlü bir gelenek içinde oluşturulan ve zamanla kimin tarafından oluşturulduğu unutularak halkın ortak malı haline gelen şiirlerden oluşmaktadır. Yani arkadaşlar anonim halk şiiri denildiği zaman tabii ki biri tarafından oluşturulmuş şiirlerdir bunlar. Ancak sözlü oldukları için zamanla kime ait oldukları unutulmuş ve halkın ortak malı haline gelmiştir bu şiirler. İşte bu tarzdaki şiirlere biz anonim halk şiiri diyoruz. Dolayısıyla az önce de ifade ettim. Kimin söylediği unutularak zamanla anonim hale dönüşmüş şiirlerdir. Halk arasında yaşamına devam ettiğinden arkadaşlar, yani sözlü olduğu için, halkın arasında yaşadığı için son derece sade ve anlaşılır bir dile sahiptir anonim halk şiirleri. Sade ve anlaşılır bir dile sahiptir ancak oluşturulduğu ve söylendiği bölgelere göre farklı söyleyiş özellikleri kazanabilir. Yani yayıldığı bölgenin dil özelliklerini taşımaktadır anonim halk şiirleri. Şiirlerde nazım birimi olarak arkadaşlar dörtlükler tercih edilmiştir. Halk edebiyatında genel anlamda zaten biliyorsunuz dörtlük ve hece ölçüsü tercih edilmiştir. Yine bu şiirlerde de karşımıza bu durum çıkıyor. Dolayısıyla diyeceğiz ki şiirlerde hece ölçüsü kullanılmıştır. Anonim halk şiiri denildiği zaman aklımıza mani, türkü ve ninni gelmeli arkadaşlar. Şimdi bunları kısaca sizlere anlatmak, tanıtmak istiyorum. Hemen maniden başlayalım arkadaşlar. Oldukça yaygın bir türdür. Zaten anonim halk şiiri denildiği zaman aklımıza gelmesi gereken ilk şiir türü olarak da mani ifade edebiliriz. Halk edebiyatının en kısa nazım birimi manilerdir arkadaşlar. Zaten tek dörtlükten oluşur bu şekilde ve kafiye şeması arkadaşlar A, A, X, A şeklindedir. Tek dörtlükten oluşur. Genellikle hecenin yedili kalıbıyla yazılır. Yani oldukça kısadır dizeler. Kafiye şeması A, A, X, A şeklindedir ifade ettik. Düz, kesik, yedekli ve atışmalı olmak üzere 4 çeşidi vardır. Ancak bazı kaynaklarda şu atışmalı mani sayılmamakta. Bunu da ifade edelim. Ve her konuda söylenebilir maniler ama genellikle büyük bir oranda maniler aşk konuludur diyebiliriz. Bir başka şiir türümüz ise arkadaşlar türküdür.
Yine söyleyeni belli değildir. Zaten bu nedenle anonim halk şiiri diyoruz biz türkülere. Türküler belirli bir ezgiyle söylenmektedir arkadaşlar. Zaten bunu biliyorsunuzdur. Bentlerden oluşmaktadır. Yani arkadaşlar nazım birimi olarak türkülerde dörtlük dışında bentleri de görmekteyiz. Hecenin her kalıbıyla söylenebilir. Ama daha çok arkadaşlar 7, 8 ve 11'li kalıplar kullanılmıştır diyebiliriz. Türkülerde her bendin sonunda tekrar eden dizeler vardır arkadaşlar. Bu dizelere biz nakarat ya da kavuştak adını vermekteyiz. Ezgisine, yapısına, konusuna göre de 3 başlıkla sınıflandırılmaktadır türküler. Ve son olarak ninnilerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Ninni, bebeklerin uyuması için söylenen ezgili şiirlerdir. Genellikle dörtlüklerden oluşur. Hece ölçüsüyle söylenir. Sizler de biliyorsunuzdur. Ninnilerde e yavruma e e e, hu hu hoppala şeklinde çeşitli sözler kalıplaşmış bir şekilde bulunur. Annelerin çocuklarına yönelik sözleri de bu ninnilerde karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, anonim halk şiiri genel anlamda bu şekildeydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım bu video derslerde sizlere katkı sunacaktır. Eğer videomuzu beğendiyseniz tabii ki kanala abone olmaktan çekinmeyin. Yine sosyal medya hesaplarımızı takip edin. Çünkü oradan da son derece önemli eğitimle, dersle ilgili paylaşımlar yapıyorum. Öyleyse bir sonraki derste, bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.